Merhaba dostlarım, ben Furkan. Lokal Günlüklerin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Hiç uzatmadan videoya başlayalım. Evet, Lokal Günlüklerin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün Goblin'e gideceğim, arkadaşlarım falan gelecek. Onlarla turnuvaya gireceğiz. Umut'tan geliyor, şu kanalın sahibi. Kendisi bir, bir avuç şöyle bagajla gelecek, böyle bavulla gelecek, böyle böyle gelecek. Ondan kargolarımız var, ondan onları alacağız. Yeni kartlarım var, sayda koymak için falan, onları halledeceğim. Eğlenceli bir gün olacağını düşünüyorum ama hava kapalı. Hadi bakalım nasıl bir gün olacak. Hızlı montaj. Evet, video dışı kendi paketimi açmıştım. Maalesef görüntüyü kaybettim. Süper rare ya, bir şeyim yok. Bir şu iyi. Virtual World'da kullanabilirim. Kart market siparişlerim geldi. Seni silivlerim, kartlarım falan geldi. Pairings up maç. Evet, ilk matchup bitti. Ee, Zeki'ye karşı oynadım. Dark Dragon, e, Dragon Link oynuyordu. Ee, bir birdi, güzeldi. İkinci tur işte e, Scarlet Burn'u yedim. Kaybettim, yapacak bir şey yok işte. Eh, hadi bakalım. Diğer matchup.
Evet, ikinci maç bitti. Six Samurai'ya karşı oynadım. Ee, Six Samurai'nin Virtual World'e karşı hiçbir şansı olmadığı için kolay bir matchup'ımdı. Eğlenceliydi. Eğlendim ama rakibim eğlenmedi herhalde. Ondan özür dilerim. Üçüncü matchup bitti. Altergeist'e karşı oynadım. Ee, iki sıfır yendim. Altergeist oynayan arkadaşımız çok birik çekti. Hatta bunu kendi söylememi istedi. Ona buradan selam. Yok birik çekti. E, ben de zaten Backroom Rumble'ları oynamak için mesela Vermilion Megatak olsun, e, Phantom Knight olsun. Onların hepsini bastım. Oynama, onun etrafına oynamaya çalıştım. Oynadım da Backroom'ları patlatıp atak yaptım. E, bir iki tur turnuva kazandım. İki maçta bitti. Eğlenceliydi. Evet, son maçım bitti. Bu arkadaşa karşı oynadım. Beni dövdü.
Pranklendim. Hayır, prankledim sadece.
Neydi? Saha spelline e, çuça attım. Kart alamasın diye. Normal summon'la Crocodragon dedim. Adam Master Reborn çıkarttı. Dedim ki ne oluyor?
Sonra her şey devam ettim.
Sonra her şey devam etti.
<laughs> Hiçbir şey olmamış gibi.
Ben zaten double pop'a öldüm yani işte. iki iki bitirdim bugünü. Eğlenceliydi.
Bir de harf attı ama. İki, iki tane şey, bir de şey attım ya.
Ben unutmuşum artık.
Neydi? Linki.
Aha.
Yani link attı çıkarmaya geçtim.
Ben artık unuttum kanka. Beni dövünce unuttum yani.
<laughs> Çok güzeldi.
Hadi bakalım.
Canım trap.
Umut'un paketini açılımını izleriz artık. Benim değil ama olsun. Tamam.
Çok, çok içten açtı. Çok içten açtı. Abi Cengizhan Ultimate Rare çıkarttı, şuna bakar mısın? Bir de beğenmiyor. Old Super Rare kart daha güzel diyor elindeki ya. Bana sat beş lirayı alayım.
Playable.
O değil mi?
Evet.
Dark Magician Uya'ya karşı. Kalite.
Ultra atletler.
Ultra atletler Kara Büyücü'ye karşı. Arturia Nero'ya karşı. Dostlarım video bu kadar da. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı ve yorumlarınızı eksik etmeyi unutmayın. Instagram'da takip edebilirsiniz. Bu kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu hafta win yapamadık. Ama ilk sekize girdik. Hmm, kötü değildi. Build'imi değiştiriyorum. Belki daha farklı şeyler görebilirsiniz Virtual World'de. Hadi görüşmek üzere.
I'm following your lead, I'm following this feeling. I'm conquering this.